Şimdi diğer mesele ise yani ister işte yorumlarda yazsın veya hani duyduğum şey ettiğim veya bazı arkadaşlar direkt bana söylediği şeyden, Şialar veya Caferiler veya Rafızılar, ki şerefle Rafızıyım ben, niçin Ebu Bekir'i, Ömer'i özellikle yani Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı, Ayşe'yi sevmezler diyorlar. Kimisi diyor küfür eder. Hatta kimisi diyor ki sizin için onlar kafirdir. Lütfen yani böyle ya insan yazabilir yorumda da şeyde de yazabilir veya böyle düşünebilir. Ama lütfen bir araştırın, bir bakın nedir asıl Şia şeyi nedir yani görüşü nedir? Yani benim okuduğum şeylerde yani kitaplardan veya dinlediğim hocalardan bu saydığım şahıslar yani üç hulafa bir de Ayşe, bunlar Müslümanlar bizim için. Onlar ki dediler La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bunlar nereye giriyor? Allah Subhanahu Teala'nın himayetine giriyor. Malı, şerefi, ırzı, bilmem nesi, şuyu buyu hepsi artık ona bir kötülük şey caiz değildir. Yani onlar bizim için şöyle söylüyor, Müslümandır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah şey diyorlar. Onlar Müslümanlar. Bakın sahabiler, yani böyle dar şeyde tutmayayım. Tüm sahabiler bizim için çoğu Müslümandır. Küçük bir sayıları ya veya diyeyim bir kısmı, az bir kısmı mümindir. Müslümanla müminlerin arasındaki farkı bilmelisiniz. Ayrıyeten biz hep derim bunu, yani ben de dediysem tövbe haşa benim sözüm değil, rahmetli Doktor Vaili'nin sözüdür bu. Diyor ki biz Şialar sahabeleri tartarız. Herkes ne kadar yani ne kadar ağırlığı varsa o kadar değer veririz. Bu kadar. Bakın <coughs> affedersiniz. Şia'nın yani tut rahmetli şeyden İmam Hui'den daha önceden daha şimdi hal hazırda olan Seyyid Ali Sistani'nin şeyine, bu bizim merciler yani yaşayan daha İran'daki Seyyid Ali Hamenei, Bunların hiçbir yerde sahabelere sövün bir fetvaları yok. Kafirler diye bir fetvaları yok. Bulamazsınız. Bizim için hiçbir sahabi kafir değildir. Ne haddimize. Yalnız iman kalplerine girmedi diye Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Yani bunu da şey etmemiz lazım. Yani bir sahabi eğer Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem suikastında yardımcı oluyorsa ve fiilen kendisi de onlarla oluyorsa, onun ben getirip mesela Ebu Zer-i Gafari ile veya Malik Aştar'la aynı yana getiremem veya Selmanül Muhammedi ile aynı yana getiremem ya. İkisinin arasında yerle gök kadar fark var. Biz gerçekten sahabiler özellikle hani siz dediğiniz bu Ebu Bekir, Ömer, Osman, bir de Ayşe'yi diyorsunuz ya, özellikle bunlar bizim için kafir değiller. Biz kafir demeyiz bunlara. Allah Subhanahu Teala onlara nasıl davranır? Onu vallahi tövbe haşa bilmiyorum ben, öyle diyeyim yani. He, yaptıkları işlerle ona göre şeyleri var yani. Demek istediğim sahabiler özellikle Üç Hulafa ve Ayşe, bunlar bizim için kafir değiller. Müslümanlar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen insanlar. Bunlara biz küfür etmeyiz, sevmeyiz, kafir gözünde de bakmayız. İster bunu böyle inanın, ister kendiniz şey yapın. Yani bildiğinizi konuşun. Ama bir şey var. Siz ne kadar böyle nefreti bize karşı çocuklarınıza, etrafta, yani etrafınızda olan kişilere yedirirseniz, şey ederseniz o kadar sizin dininiz zarar görer. Siz zarar görürsünüz. Biz zarar görürüz. Sonuçta İslam zarar görür. Ya Allah Subhanahu Teala'nın kelimesi, Allah Subhanahu Teala'nın sözü, Allah Subhanahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'i zarar görür. Bak herkes bize düşman.
Biz de kendi aramızda ben açıkçasını söyleyeyim. Bizden karşı yani muhaliflere, yani amca çocuklarına, Sünni kardeşlerimize bir düşmanlık yok. Bizden yani. Görmüyorum ben şeyden. Ama o bir taraftan, siz diyecektim. O bir taraftan Sünni ulemalardan bize karşı her şey var. Her şey var. He, doğruları iyi gören var mı? Var. Ama sayıları az. Buna dikkat.